Ek gelir kaynağı sağlıyor.
Küçük bir akvaryumla başladılar. Kısa sürede milyonlarca balık üreten birer profesyonel oldular. Adana İl Tarım ve Orman Müdürlüğü iki yıl önce evlerde akvaryum balığı yetiştirilmesi için proje başlattı. İşkur desteğiyle sertifikalarına kavuşan kursiyerler evlerinin bir bölümünü üretime ayırdı.
Projeyle birlikte gelir kapısına dönüştürdük. Ee, havuzlarda, kafeslerde anaçları bırakıyoruz. Yavruları, yavruların düşmesini bekliyoruz. Havuzlarda büyütüyoruz. Sonra dört aylık bir süreçte satış haline getiriyoruz. Satış, satışa çıkartıyoruz.
Adana'da evlerinin bir bölümünü küçük birer balık çiftliğine dönüştüren üreticiler tür sayısını çoğaltıp pazar paylarını arttırmayı hedefliyor.
Şu anda lepistes türümüz var. Ee, ilerleyen zamanlarda havalar ısındıktan sonra hani doğumlar daha fazla artış olduğu zaman melek, kılıç kuyruk, Japon gibi türler de ekleyeceğiz.
Sarıçam İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün desteğiyle üretim kapasitesi yılda iki yüz elli binden iki buçuk milyona kadar çıktı. Üretim kapasitesi arttıkça Türkiye'nin yıllık elli milyonu bulan akvaryum balığı ithalatının da düşmesi hedefleniyor.